Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben büyükusta Alex Ipatov. Bugün olimpiyatın üçüncü tur oynandı ve yani Türkiye e, takımlar için gayet güzel bir gündü. Erkek takımı e, Bulgaristan'a karşı oynuyordu ve beklediğimiz gibi o maçı kazandı üç bir. Bu sene Bulgaristan çok e, yani zayıf takımı gönderdi. E, Topalov yoktu, Çiparinov yoktu, Kirill Georgiev yoktu mesela. E, ve yani Türkiye büyük bir favoriydi o maçta. Kadın takımı Irak'a karşı oynuyordu. Türkiye takımı büyük bir favoriydi ve üç bir kazanabildi o maçı. Bu video için hangi maçı hazırladım? Emre'nin galibiyeti hazırladım. Emre beyaz taşlarla gayet güzel bir maç oynadı bana göre ve bence gayet eğiticiydi. Hadi bakalım. Emre'nin rakibi Uluslararası Usta iki bin dört yüz elli. Yani gayet güçlü bir oyuncu. Bakalım D dört, at F altı, C dört, E altı, fil B dört, Nimzo savunması, at F üç, at F üç yerine başka bir sürü hamleler var. Vezir C iki var, E üç var, G üç var, fil G beş var, A üç mesela. Yani beyaz istediği bir şey yapabilir. At F üç de mantıklı. Beyaz yeni bir taşını oyuna getiriyor. Ondan sonra belki E üç oynayabilir, belki fil G beşe önce çıkacak. Siyah kısa rok attı. Fil G beş. Sanki benim de birkaç maç var bu varyantta beyaz tarafından. D beş. Onun dışında siyah ne yapabilir? Sanki C beş bir varyant var. Ondan sonra beyaz kale C bir oynuyor. Ondan sonra fil çifti kazanmak istiyor. Nasıl? Yani A üç oynayınca siyah bir şey yapmalı şu fille. Normalde siyah alıyor. Kale C üç ve yani beyazın fil çifti var. Ama tabii ki o kadar basit değil. Siyah mesela H altı oynayabilir. E, fil H dört. E, C D dört sanki. At D dört. E, ya da hemen D beş ya da önce G beş, D beş tam yüzde yüz hatırlamıyorum ama öyle bir fikir var siyahın. D beş ve yani durum karışık. Objektif olarak bence eşit olmalı ama beyazın, beyazla oynamak daha kolay. Niye? Çünkü siyah yani G beş oynuyor ve şahını açık yapıyor. Her neyse maça dönelim. Siyah C beş oynamadı. Bu sadece göstermek istediğim varyantı. Yani niye gösterdim? Çünkü benim o varyantı sanki iki maç en azından vardı Katar açık turnuvasında iki bin on beşte. Bu maçta siyah D beş oynadı. İşte standart piyon zinciri oldu. Emre ne yaptı? E üç, H altı ve fil H dört. Beyaz e, fil çifti vermek istemiyor. Tabii ki fil, F, fil F altı oynayabilirdi. Ama e, yani artık siyahın durumu gayet rahat yani demek istiyorum. Fil çifti var. E, gelecekte e, belki D C dört, C beş oynayabilir ve hiç bir e, soru olmaz siyahın. Beyaz e, piyonu kazanamaz çünkü at D beş mümkün bir hamle değil. Niye? Çünkü e, bu çapraz, A beş E bir çaprazında bir baskı var. At hiçbir yere gidemiyor şu an.
E, Emre geri gitti. Dediğim gibi fil çifti vermek istemedi. At B D yedi. Siyah e, gelişmeye devam ediyor. Belki G beş, at E dört e, fikirler, fikirler olabilir. E, baskıyı koymak için C üçteki ata karşı mesela bundan sonra C beş ve A beş fikirler olabilir. Ne yaptı Emre? Aldı işte. E D beş ve fil D üç. Ve yani daha önce e, Nimzo savunmasıydı. Şimdi e, kabul edilmeyen vezir gambiti gibi oldu. Özellikle C altıdan sonra. Yani tahtada hangi piyon zinciri? Carlsbad piyon zinciri. Çok ünlü piyon zinciri. yüz sene önce onu görüyorduk Lasker Capablanca e, maçlarında. Ve bugün, bugünlerde hala e, çok e, popüler bir e, piyon zinciri. E, ne yaptı Emre? Kısa rok mantıklı, beyaz gelişmesini devam ediyor. E, kale E sekiz. Siyah da aynı şeyi yapmaya çalışıyor. E, siyah ne istiyor? At F sekiz bir fikir var. Niye? E, şu fili oyuna getirebilmek için. Yani C sekizdeki fil e, şu an pasif. Kale A sekizde pasif. Siyah tabii ki onlara oyuna getirmek istiyor ama şu an at var D yedide siyah onunla bir şey yapmalı. Tabii ki B altıya gidebilir ama at B altıda ne yapıyor? F sekizde sanki daha e, aktif olacak. Belki G altıya çıkabilir. Yani o yüzden siyah e, kale E sekiz oynadı. Vezir C iki. E, Emre gelişmesini devam ediyor. Fil E yedi. E, sanki kabul edilmeyen e, vezir gambiti ve beyazın bir tempo daha var. Niye? Çünkü siyah önce fil B dört oynadı. Ondan sonra geri gitti. Normalde kabul edilmeyen vezir gambiti siyah bir hamlede fil F sekiz E yedi oynuyor. Ama bu maçta iki tempo oldu siyah için. Ne yaptı e, Emre? E, fil G üç ilginç bir hamle. Tam neye karşı? Büyük ihtimalle siyah at E dört oynamak istiyordu. E, yani siyah için gayet standart bir plan, taşlarını değiştirmek. Mesela beyaz kale A B bir oynasaydı e, siyah düşünüyorum at E dört hazırladı. Sanki siyah piyon kaybediyor ama iyice hesaplarsak e, sanki kaybetmiyor. Diyelim fil E yedi, vezir E yedi ve siyah yeterince e, atını destekliyor. Yani beyaz üç defa saldırıyor, siyah üç defa e, savunuyor. E, fille beyaz al, e, alırsa e, siyah belki fil H dört oynayabilir. E, yani büyük ihtimalle fil H dört evet oynayabilir ve materyal eşit. Ve siyah taşlarını değiştirmek istiyor dediğim gibi. E, o yüzden düşünüyorum Emre e, fil G üç oynadı. At E dört engellemek için. E, siyah ne yaptı? At F sekiz. Belki siyah e, yok, hayır. At H beş e, belki siyah oynayabilirdi demek istiyordum fil çifti kazanmak için ama e, büyük ihtimalle at D beş var beyazın ve beyaz piyon kazanıyor. Hatırladım <laughs> yirmi sene önce ben de bir maçta böyle bir e, taktik yaptım yani çocukken. Şimdi siyah C D beş alırsa fil C yedi, siyahın veziri düşüyor. At beşten sonra siyah önce filini alırsa at E yedi şahla geliyor. Ondan sonra beyaz atını alıyor ve yani beyaz e, piyon kazanmış oldu. O yüzden at H beş mümkün değil. At E dört mümkün değil. Fil G üç sanki gayet e, güzel bir hamleydi e, Emre'nin tarafından. At F sekiz oynadı siyah ve e, H üç. Artık siyah büyük ihtimalle at H beş oynamak istiyor. Çünkü at beş artık bir tehdit değil. Siyah vezirle bile alabiliyor onu. Ve beyaz yani Emre e, fil çifti vermek istemiyor. O yüzden H üç oynadı. Şimdi siyah at H beş oynarsa fil e, geri gidebilir H ikiye. E, siyah fil D altı oynarsa e, fillerini değiştirmek için belki beyaz at E beş bile oynayabilir. Yani emin değilim ama belki öyle bir e, fikir var. Şimdi siyah F altı oynarsa şu at H beşte mesela ne yapıyor? Nasıl e, eve dönecek? Belki beyaz geri gidebilir. Ondan sonra e, G dört bile fikirler olabilir beyaz için. Siyah at H beş oynamadı. Yani sadece varyant göstermek istiyordum. Fil E altı oynadı siyah. Gelişmesini devam ediyor. Belki kale C sekiz oynamak istiyor. Belki gelecekte C beş sürebilir. Ama normalde e, C beş e, o kadar yani iyi hamle değil. Yani duruma bağlı. Bazen iyi, bazen kötü. Niye bunu diyorum? Çünkü C beşten sonra beyaz D C beş oynayabilir ve siyahın e, piyon zinciri daha kötü olur. Yani siyahın üç piyon adası olur ve D beşteki piyon izole bir piyon olacak ve beyaz onu e, saldırmaya çalışacak. Ne yaptı Emre? Kale A B bir. Ve yani Emre en standart planı seçiyor. Carlsbad piyon zinciri e, e, pozisyonda beyazın planı ne? B dört, B beş oynamak ve e, zayıf e, piyonu yapmak C altıda. Ve bu plan çok ünlü. E, yüz sene önce e, oyuncular bunu oynuyorlardı, biliyorlardı ve görüyoruz e, hala yani e, hala popüler. O yüzden diyorum arkadaşlar, klasik maçlarını bilmek lazım. Yani. Çünkü onu öğrenince kabul edilmeyen vezir gambitinden, gambitinden onu oynayabilirsiniz, başka açılışta oynayabilirsiniz. Yani e, piyon zinciri, zincirler universal bir şey. Her neyse, beyaz e, kale A B bir oynadı. Yani B dört B beş oynamak istiyor. E, siyah geri gitti e, atla. Um, yani siyah sanki plansız <laughs> oynuyor. Bir tempo kaybetti e, e, açılışta fil B dört fil yedi e, oynayınca. Um, siyah için bence H altıdaki piyon iyi bir şey değil. H yedi olsaydı belki siyah at e, G altı oynayabilirdi ama mümkün değil çünkü e, siyah bunu oynarsa beyaz iki defa alacak ve piyonu kazanmış olacak.
Yani siyah kesinlikle e, açılışını iyi oynamadı. Yani dediğim gibi plansız oynuyor. B dört oynuyor Emre. Beyazın e, hamleler gayet basit. E, taşlarını oyuna getirdi. Hiçbir tempo kaybetmedi Emre. Rok attı ve e, artık e, belli bir plan var vezir tarafında. At B altı oynadı siyah. E, siyah şey düşünüyor. Beyaz B dört sürdü. E, C dört iki karesi belki zayıf olacak. Yani belki A C dört B beş siyah oynayabilir. Ama o kadar e, kolay değil. Kale F'de bir oynadı Emre. E, fikir ne? Yani yüzde yüz emin değilim. Niye mesela B beş yoktu? Belki beyaz B beş oynasaydı belki siyah burada C beş oynardı. Ondan sonra kale C sekiz ve bir baskı olurdu. Yani bilmiyorum. Belki o yüzden kale F'de bir oynadı. Şimdi B beş oynamak istiyor. Siyah C beş oynarsa beyaz alacak alacak ve kale D birden D birde iyi kalıyor. Yani bir baskı var orada. Fil D altı oynadı siyah, taşlarını değiştirmek istiyor. Yani beyazın fili gayet aktif burada. Yani gelecekte beyaz dediğim gibi B beş oynayabilir. Belki B C altı, B C altı ve ondan sonra A dört, A beş belki oynayabilir. Kale B yediye e, girebilir. Ve siyah kale B sekiz oynamaz. Niye? Çünkü fil var G üçte. Ve siyah bunu değiştirmek istiyor. Aldı Emre, siyah aldı ve A dört. Beyaz e, planını e, devam ediyor. Mantıklı. E, belki B beş vardı, belki yoktu. Yani yüzde yüz emin değilim. Düşünüyorum siyah C beş oynamak istiyordu. Ondan sonra kaleye A C sekiz. Evet, e, siyahın piyon zinciri o kadar e, iyi değil. üç piyon odası var. D beşteki piyon zayıf. Ama e, beyaz da biraz e, pozisyonunu e, zayıflattı. B dört B beş e, oynayınca. Niye? Çünkü at mesela C üçte pek iyi kalmıyor. Artık siyah kale C sekiz oynamak istiyor ve atını saldıracak. E, C dört iki karesi biraz zayıf. O kadar kolay değil. Şu piyon mesela B beşte değil ve B ikide olsaydı evet beyazın büyük ihtimalle e, risksiz bir avantaj olurdu. Ama piyon B beşte. Belki o yüzden Emre B beş oynamadı. C beş yüzünden. Bu varyantı bu maçta olmadı. A dört oynadı Emre. Ne istiyor? Belki önce A beş, ondan sonra B beş ya da A beş A altı. Yani beyazın planı e, basit. Siyahın piyon zinciri e, kötüleştirmek. Çünkü şu an siyahın piyon zinciri gayet e, sağlıklı. Geri gitti at. Yani bilmiyorum yani siyah ne yapıyor bu maçta. Yani at F sekiz, at D yedi, at B altı oynadı. Şimdi yine geri gidiyor. Hiç fikrim yok. At D iki e, oynadı Emre. Kale E yedi. Siyah kale A sekiz e, oynamak istiyor büyük ihtimalle. Ondan sonra belki taktikler olabilir. Bilmiyorum. Fil H üç, G H üç, e, kale E üç, e, vezir G üç şah. Yani bilmiyorum.
Kale e, D C bir oynadı Emre. Mantıklı. Yani kale D birde hiçbir şey yapmıyordu. E, o C birde olmalı. B beşini e, desteklemek için. Ondan sonra e, beyaz C altıdaki piyonu e, saldırmak isteyecek. G beş. Yani <laughs> siyahın artık seçeneği yok büyük ihtimalle. Ya da pasif bekleyecek ve beyaz adım adım pozisyonu geliştirecek. Ya da siyah aktif bir şey yapmaya çalışacak ve siyah e, ikinci opsiyonu seçti. Yani G beş oynuyor. Ondan sonra e, yani G dört sürmek istiyor ve G ikiye e, açmak istiyor. Niye? Çünkü beyazın şahı tek başına kaldı. Beyazın bütün taşlar vezir tarafında. Ne yaptı e, Emre? At E iki. Emre anlıyor e, şah tek, e, tek başına e, kaldığını e, ve e, gayet güzel bir hamle, hamle oynadı. Niye? Çünkü B beş sürmek istiyor. Artık siyahın C beş hamle olmayacak. Niye? Çünkü beyaz e, C ikiyi açtı vezir ve kale için. Ve ikinci şey, şimdi siyah G dört oynarsa şu at potansiyel olarak F dörte zıplayabilir. Bu yüzden at E iki güzel bir hamle. Yani iki plan var. B beşini destekliyor ve aynı zamanda Emre e, rakibinin planı ne e, yani olduğunu düşünüyor yani ve ona karşı bir şey yapıyor. At H beş oynadı siyah. Um, belki yine de G dört sürmek istiyor ve beyazın atı F dörte zıplarsa siyah onu alacak. Belki at H beşin fikri o. Ama emin değilim. Beyaz B beş oynuyor. Mantıklı. Zaten beyaz e, vezir tarafında oynamalı ve B beş için hepsini hazırladı ve sonunda bu hamleyi yaptı. Aldı siyah, kale B beş. Görüyoruz beyazın piyon zinciri daha iyi. İki piyon adası var. Bu birinci piyon adası ve A dörtteki piyon ikinci piyon adası. Siyahın aynı zamanda üç piyon adası var ve biliyoruz daha piyon adaları varsa daha kötü. Mesela D beşteki piyon tek başına kaldı. Zayıflık. B yedideki piyonu beyaz saldırıyor ve üstelik beyaz tek açık diki kontrol ediyor. Mesela vezir C yedi belki bir fikir var. At F sekiz oynadı siyah. Piyonu savunuyor. Vezir C yedi de mümkün değil çünkü siyahın kale var E yedide. Vezir B iki o yüzden oynadı Emre. Piyonu almak istiyor. B altı ve at F üçe gitti. Ne istiyor beyaz? At E beş, kale C altı ee, ve yani beyazın büyük bir avantajı var. Yani siyah dediğim gibi plansız oynadı. E, fil D yedi geriye gitti Emre. G dört yani bir şey yapmak lazım. Siyah G beş oynadı. A dedi. Şimdi B diyor. Ama e, bence yetmiyor siyahın karşı oyunu şah tarafında. Aldı Emre. At G dört ve fil B beş. Şimdi beyaz e, şu filini değiştirmek istiyor. Ondan sonra C altıdaki kare zayıf olur. Belki kale e, B üç, kale B C üç, kale C altı olabilir. Yani emin değilim. Ve genel olarak beyaz taşlarını değiştirme, değiştirmek istiyor. Niye? Çünkü e, Siyah dinamik oynamak istiyor ama dinamik oynayabilmek için taşlar gerekiyor. Taşlar oynamayınca siyahın karşı oyunu yok olacak. Yok olunca da e, siyahın piyon zinciri e, çok kötü yani olacak. E, taşlarsız beyaz onları saldıracak. Mesela şimdi üç değil dört piyon zinciri, e, dört piyon adası var siyahın. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü. Taşlar olmayınca e, o piyonları kim e, savunacak? Fil F beş siyah taşlarını değiştirmek istemiyor. Ama şimdi beyaz kale C altı oynuyor. E, vezir B sekiz. E, siyahın yani piyon zinciri kötü, taşlar pasif. E, yani beyaz C ikiyi kontrol ediyor. At E beş oynadı Emre. E, güzel bir hamle düşünüyorum. Sanki piyonu veriyor ama e, doğru görünüyor at E beş yani açıkçası. Bakalım siyah oynasaydı ve oynadı D E beş. Ama şimdi almadı E beşte. Niye almadı? Düşünme, e, hadi düşünelim. Vezir E beş, vezir E beş, kale E beş. Belki G dört e, yüzünden siyah bu hamleyi oynamadı. Ve görüyoruz kale B dörtten G dört iki piyonu koruyor ve biraz bir materyal kazanıyor sanki. Um, belki o yüzden ve kale E beş olsaydı büyük ihtimalle aynı şey olurdu G dört. Ama belki bir şey kaçırıyorum ama genel olarak beyaz için çok iyi görünüyor bu pozisyon. Çünkü siyahın şahı tamamen açık, beyazın taşlar daha aktif. G dört fikir var. O olmazsa da beyazın e, tamamen komplikasyonu var düşünüyorum. Yani mesela at D dörtte zıplayabilir. E, siyah ne yaptı? Almadı piyonu, fil G altı oynadı. Şimdi kale D altı. Şimdi beyaz piyonu bile vermiyor. E, B sekiz H iki çaprazını kapattı kale ile ve e, önümüzdeki hamlede D beşteki piyonu almak istiyor. Vezir F sekiz, fil C altı. E, yani beyaz bence objektif olarak kazanıyor bu pozisyonda. E, kale D sekiz aldı aldı. A beş. <laughs> Beyaz daha piyon adası e, yapmak istiyor. Yani şimdi siyah B A beş e, alırsa beş piyon adası olur siyahın. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. E, ve beyazın aynı zamanda iki piyon adası var. Yani istediği zaman F dört oynayabilir ve sadece bir piyon adası olur. Ne yaptı siyah? Vezir C yedi. E, filini saldırdı. Aldı, aldı Emre. Siyah e, filini alamıyor. B yedi yüzünden düşünüyorum. Ve beyaz vezirliyor ya da materyal kazanıyor. E, görüyoruz taktik stratejini destekliyor. Ne yaptı siyah? A B altı ve fil D beş. E, beyaz e, materyal kazandı ama siyah e, materyal geri kazanıyor. E, E beşteki piyonu alırken materyal eşit ama beyazın hala çok büyük bir avantajı var. Niye? Çünkü taşlar daha aktif. E, beyazın taşların koordinasyonu daha iyi. Şah güvende.
E, ve piyon zinciri gayet gayet sağlıklı ve aynı şeyi söyleyemeyiz e, siyahın e, taşları hakkında ve piyonlar da hakkında. üç piyon odası var e, ve şahı açık. Ve taşlar ne yapıyor e, emin değilim. Ne yaptı Emre? Kale C dört. Yani beyaz kesinlikle kale C sekiz, F dört hamleleri yapmak istiyor. Ondan sonra mat olabilir H sekizde. Vezir E yedi oynadı siyah. Şah, şah H yedi ve F dört. Tam dediğim gibi oldu. Vezir D yedi. Oyuncular kırkıncı hamle yaptılar. Kontrolünü geçtiler. Yarım saat daha oldu. Ve sanki durum kayıp siyah için. Kale F sekiz oynadı Emre. Yani siyah kaleyle oynamaz mat yüzünden. Um, ne yaptı? Aldı siyah. Vezire beş ve beyaz kazandı. Burada yani çok diyeceklerim bir şey yok. Kazanç işte beyaz için. Um, yani F beş yani büyük ihtimalle güzel bir hamle. Şimdi siyah alırsa kale F yedi. Ondan sonra almak istiyorum hepsini. Siyah oraya gitti. Ondan sonra at G üç almak istiyor, mat etmek istiyor. Vezir B sekiz fikirleri var. Ondan sonra kale H sekiz. Yani işte kayıp siyah için. Ve birkaç hamle sonra siyah terk etti. Yani şahlar bitti ve beyaz önümüzdeki hamlede mat, mat etmek istiyor. Bence çok e, temiz bir maçtı. Emre'nin tarafından Carlsbad piyon zincirini nasıl oynamak lazım gösterdi beyaz tarafından. Aa, hadi bakalım arkadaşlar. Yarın Türkiye Azerbaycan'a karşı oynayacak. Ve yarın görüşürüz. Bakalım nasıl gidecek o maç. Hoşçakalın.